Özellikle gece karanlığında sürücülerin istikametleri bulması açısından hayati önemi var.
Trafik yol çizgilerinin belirgin ve rahat görülebilir olması kazaların yaşanmaması için büyük önem taşıyor. Bu nedenle İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekipleri yol çizgi çalışmalarına düzenli olarak devam ediyor.
Şu an Esenyurt ilçesinde Adile Naşit Bulvarı'ndayız. Her yıl Mayıs ayının başlangıcı itibariyle yol çizgilerini yapabiliyoruz. Bu yılda geçen yıl olduğu gibi sekiz yüz bin metrekare kadar bir çizgi çizebileceğiz. Ancak geçen yıl biz ana arterlerden başlamıştık. Şu an ana arterlerde durum iyi olduğu için ilçelerimizin içindeki ana arterlerden ve bağlantı yollarından başladık. Bu yılki hedefimiz geçen yıl yaptığımız yollardaki çizgilerimiz çok verimli olduğu için kaldılar. İlçelerin içerisinde yeni yapılan asfalt yollarını, çizgilerini yitirmiş ana arterlerimizi, vatandaşlarımızın kullanmış olduğu bölünmüş yolların hepsini yenileyeceğiz ve tazeleyeceğiz. Havanın bozmaması gerekiyor. Asfalt sıcaklığının on dört derecenin altına düştüğü durumlarda boyamız kalitesini kaybediyor. Yüzeyde çatlaklar oluşuyor. Bu çatlaklara e, çamur doluyor, kirleniyor veya su girip kışın donarak boyayı patlatıyor. Bu da boyamızın ömrünü azaltıyor. Biz geçen yıl buna çok dikkat ettik. E, bu nedenle E beşte sahil yollarında, kuzey-güney yan yollarda çizgimizin hala kalıcı olduğunu göreceksiniz. O çizgiler kalıcı olduğu için biz şu an ilçelerimizin içinde rahatlıkla çalışabileceğiz.
On altı milyon için çalışıyoruz.